Evet hop. Bravo İsmail. Haydi. Bravo. Devam et. Haydi.
Yanlış.
Gel buraya.
Eren.
Gel bir öpeyim seni.
Bunlardan Eray bize de
Gel. Gel. Evet, tekrar başlıyoruz.
topu al Eray.
Haydi. Hop. Hopa. Aferin be. Devam. Hop. Evet, devam. Toplar, toplar, toplar. Evet. Hop. Aferin, ver. Haydi. Haydi. Hop. Evet. Tut şu topları ya. Duvardan dönüyor. Tut şu topları.
Ya Eren.
İsmail.
Dikkat kamera gelmiş.
Evet. Hop. Tekrar başla. Evet, biliyorsun değil mi hatanı? Üçüncüden geçeceksin sonra. En sonunda. Hop. Evet, çık öne doğru. Hop. Devam et. Evet, çık öne doğru. Hop. Aferin Eray. Haydi çık öne doğru. Ya İsmail'cim, aslanım, koçum, bir tanem, yavrum. Daha ne diyeyim ya, sincapım. Oğlum bak. Buradan girmeyeceksin. Bak buradan yaptığın zaman buradan gireceksin. Buradan giriyorsun. Anladın mı? Öne çıkmayı öğretiyorum sana burada. Burada kural öne çıkma zaten. Anladın mı oğlum? Koçum benim. Hadi geç bir daha yapalım. Ver. Evet hop başla. Evet çık öne doğru aslanım. Hopa işte bu. Ver. Haydi. Hop. Evet çık öne doğru. Hop. Evet. Evet çık öne doğru. Hop. Aferin Eray. Haydi sona gidiyoruz. Öne doğru çık. Çık. Hop. Evet çık öne doğru. Evet. Hop. Dinlen. Bu topu kim attı buraya?